Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ders çalışacağız. Dersimiz sayfa otuz beş otuz altı, konu ihtiyaç, sayfa yetmiş bir yirmi dokuz, organ görevi, varlıkların hareketi yetmiş üç elli elli bir sayfa. Kapatalım ve kitaba geçelim bir dakika. Şuna bir bakalım. Ne diyor? otuz beş önce. Bir daha emin olalım. Yok, yetmiş yedi. Şimdi birinci sayfa yetmiş yediyi yapacağız. Bekleyin bir. Açıyoruz. Tamam. yetmiş yedi. Ne diyor? Bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y yazalım diyor. Bakın. İnsanların geçimlerini sağlamaları, topluluğun çeşitli ihtiyaçlarımız, meslekleri diyoruz. Bana göre doğru, doğru. Bakın böyle şu anda. Her meslek yaptığı iş ne olursa olsun çok değerlidir. Doğru. Meslek bulamaz. Tren kullanan kişilere makinist adı verilmektedir. Yanlış. Seçeneğimiz meslek kişiliğimize, ilgi ve yeteneklerimize uygun olmalıdır. Doğru. Meslek seçerken ilk önce kaç lira maaş aldığına bakmalıyız. Y diyeceğim. Y. Mesleği seçmeden önce o meslekle ilgili araştırmalar yapmalıyız. Y. En değerli meslek öğretmenlik mesleğidir. Y. Niye illa öğretmenlik? Veteriner hayvan sağlığı ile ilgili ilgilenen kişidir. Doğru. Verilen cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcük sözcüğü yazalım. Ler doktorlara yardımcı olmaktadır. Hemşire. Hemşiredir. Meslekleri kişilerin e, eğitim uygun olmalıdır, değil mi? Eğitim uygun olmalıdır.
Arkadaşlar, eğitim meslek mesleğimizi seçmeden önce bu eğitim. Ne? Silgimizi alalım. Meslekleri seçmeden önce tim almalıyız ya. Bu eğitim. Bu yanlış. Bekleyin. Burası eğitim. Buraya ne oluyor? Meslekler kişilerin meslek kişilerin ilgilerine ilgilerine yazdım. Ressam. Bir de okuyalım, okumadım. Ressam. Ressamlar resim yapmaktan ve renkleri kullanmaktan keyif alırlar. Tabii doğru. O yüzden hayvanları çok seven ve onları te- tedavi eden veterinerdir. Veteriner. Öğretmen bu da. Bunu okumamıza gerek yok. Öğretmen çocukları çok sever, yeni şeyler öğretmeyi ister. Yan bilmecelerin cevaplarını bularak eşleştirelim. Doktorun sağ koluyum, onun ayrılmazlık parçasıyım. Yara sarmak iş benimdir. Hemşire. Hemşire. Sizin güvenliğinizi sağlar, hırsızları, suçluları yakalar. Polis varmış. İki. Bir elinde yumurtası, bir elinde unu çıpır çıpır çıpıyor, çıpıyor. Bir çok kek mek yapıyor. Fırın fırın bir. Kumaşları seçerler. Makas ile bir şey.
Dikerler. Tersleri çivi takar. Arkadaşlar e, bu yapraktan sonra belki şey yaparız. Durdururum. Bu şeymiş beş. Niye videoyu bitiririm arkadaşlar? Çünkü amacı şey yetemiyor. İlla on beş dakika yapmam lazım. Öyle hata yedim. beş. Ama video çekmeme izin var. Kumaşları seçerler, makas ile biçerler, ölçüyü iyi alır, sonra elbiseleri diker. Arkadaşlar çünkü benim video çektiğim yerde illa on beş dakika otuz dokuz saniye diyor. Kumaşçı altı. Saçları keser, sakal, sakalları tıraş eder. Berber üç. Ee, şimdiki sayfamız kaçtı? Siz bakın kağıda, ben de hemen bakıp geliyorum. Sayfa yetmiş beşmiş arkadaşlar. Konumuz, ona bakamayacağım. Çünkü çabuk yapmamız lazım, size anlattığım gibi. Ceza yedim. Gösterilerin mesleklerinin adlarını arkaya yazalım. Öğretmen, öğretmen, doktor, doktor. Çünkü bugünkü konumuz meslekler olacak. Polis, kasap, kasap. Bu ne? Bu da kasap. İki tane kasap koymuşlar şaşırtmak için. Hemşire. Orada da göstermiştik. yetmiş yedide. R. Kıyafetçi. Çi. Pilot. Pilot. Tamam. Eczacı. Ee, hakim diyelim. Hostes. O ne lan? Hostesi bilmiyorum. Geçerim, en sona kalanı yapalım. Hemşire. Doktor. Mak makinesi boş ver. Şoför. Şoför, kaptan. Acil tıp teknisi. Bekle bir aile hekimi. Acaba makinesi laboratuvar. Hostes. Burada hizmetli diyelim. Aile hekimi.
Aile hekimi. Bu da doktor diyelim yine. Tamam. Bulup boyayalım. Mühendis. Öğretmen. Hemşire. Hemşire. Eczacı. Kasap. Manav. Kaptan. Arkadaşlar belki bundan sonra yapmayız. Makinist. Pilot buldum. Marangoz. Hakim. Savcı. Çabuk yazalım. M. Eğer düzgün bir kelime olursa doğru yapmışız. Mes. L. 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 It. It. Sona. İta. İta oldu. Bekleyin. İta. I. Bakalım. Tanıy. İtanıy. Bekleyin. Arkadaşlar bu arada şimdiden görüşürüz diyeyim. beş dakikamız kaldı. İ tanı. Oğlum ben ne dedim, bekle. İ ta nıy. Nıy. Ot. Ot. Re. Mimar. Lan mimarı unutmuş. Ele. Um. Arkadaşlar olmamış ya. Meslekle iyi tanıyorum. Tanıyorum olacak. Bekleyin arkadaşlar, hemen durduruyorum. Oldu hemen arkadaşlar. Şimdi bitirelim mi? Önce bakalım. Sığdırabilirsek soru bankamıza. otuz beş otuz altı. Konumuz neymiş? otuz beş otuz altı konu ihtiyaçlar. Bence bunu part ikide yaparız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Üçüncü sınıflara sesleniyorum. Sınavlarınızı artık güzel yapabilirsiniz. Takip etmeyi unutma. Yani abone ol. Böyle derslere ve oyunlu videolara hemen. Bu arada önce ben ödevimi yaptım. Görüşmek üzere.